Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız ve dilerseniz neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize, sizin niyetinize şöyle bir açalım bakalım. Güzel şeyler olsun diyelim ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Evet, harikasınız. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili yay burçları, yaylar, şöyle söyleyeyim sizlere. İnanılmaz bir yoğun tempolu bir Ağustos ayı geliyor. Ağustos iki bin yirmi beş açılımıdır arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, bol tarihli ve bol sayılı bir fal çıkmaya başlamış. Ve şurada arkadaşlar en dikkat çeken yapılardan bir tanesi uzun kanatlarınızın olduğunu görmek. Upuzun böyle kuş kanatlarının olduğunu görmek. Burada aslında özgürlüğün ve beklenmedik bazı hareketlerin, haberlerin olabileceğinin sembolünü bizlere yansıtır. Genel itibariyle hiç beklemediğiniz bir anda farkında olmadan size gelen bazı haberler ve olumlu haberlerin olabileceği gibi aynı zamanda güzel e, özgürlüğünüze doğru uçtuğunuz durumlar var. Yay burçları özgürlüğüne zaten düşkün olan kişilerdir ki burada da çıkması da güzel oldu gerçekten. Fakat burada şöyle bir şey söyleyeyim. Uzun zamandır belki aklında olan harekete geçmem lazım dediğin bir hissiyat varsa, hani bir an önce şunu yapmam lazım, bir an önce e, bu işin oluru olması lazım dediğin bir iş varsa belki Ağustos ayında e, seni güçlü bir adım atmaya zorlayacak bir durum olabilir. Adım atmana yardımcı olacak durumlar olabilir. O yüzden Ağustos ayı senin için önemli aylardan birisi olacaktır sevgili Yay burcu. İlerlediğimde burada iki kişi böyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Masanın üzerinde bir şey var. Siz itiyorsunuz, karşınızdaki itiyor. Yani bir nesneyi itekleşiyorsunuz. Siz ona pas atıyorsunuz, o size pas atıyor. Yani burada böyle bir durumun olması bazı kararsızlıkların olduğu ve kararlarda kararı siz karşınızdaki kişiye e, bıraktığınız yerde o da sizi bırakıyor. Hani bu aynı şey gibi, karı koca gibi böyle. Hani siz nereye gidelim dersiniz, o da bana fark etmez diye pası size atar ya böyle. Öyle bir şey gibi durumda. Yani siz karşınızdaki kişiye söylüyorsunuz, o size söylüyor. Ortada bir türlü sonuç olmuyor. Devamlı paslaşarak devam ediyorsunuz. E, bu durumda sizi sinirlendiriyor. Çünkü netlik gerektiren şeyleri seviyorsunuz. Hani benim e, vereceğim kararlar ya da başkasının vereceği kararlar net olmalı diyorsunuz. O yüzden bir kızgınlığınız olabilir burada sevgili dostlar. Ve dağın zirvesine doğru tırmanmaya başlıyorsunuz. Elleriniz cebinizde, yürüyerek tırmanıyorsunuz. Bu da rahatlığınızı gösteriyor arkadaşlar. Bir de şunu aslında e, anlatır bizlere. Çıkmaya başladığın bir yerde son bir kaç aydır, belki de bir süredir diyeyim ben size, sürdürdüğün sabırlı bir bekleyiş olabilir sevgili Yay burcu. Hani onun karşılığını alacağım dediğin bir niyet, bir sabır olarak gösterilen bir durum olabilir ama bu Ağustos ayında işte uzun süredir hedeflediğin bir konuya dair bir ödül, belki onay ya da teklif gibi durumların sana gelmesiyle birlikte tamam ektiğimi biçtim alıyorum ya da yükselişteyim, o dağın zirvesinde oturuyorum dediğin durumlar olabileceğini gösteriyor burada. Elinize çekiç almışsınız arkadaşlar. Çekiçle böyle e, bir şeye vurmaya çalışıyorsunuz. Özellikle isminde veya soy isminde adının A'sı olan bir kişi sizinle olan iletişiminizi güçlendireceğini gösteriyor arkadaşım. Burada iletişimler güçlenecek, birlikte yeni adımlar, yeni süreç sizleri bekliyor diyebilirim. Ee, ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yılanı fare kovalıyor, fareyi kedi kovalıyor. <laughs> O kadar komik bir görsel çıkmış ki gerçekten. Önde yılan var, ortada fare, arkada da kedi görüyorum ben burada. Şimdi olan durumun tersinde gelişen bazı durumlar olabilir. Yani e, beklediğiniz bir durum tersine işleyebilir. Bu iyi ya da hani olumlu ya da olumsuz olabilir ama biz olumluya kafa yoralım. E, ve buradaki o terslikte e, yani sizin şaşırdığınız durumlar olabilir. Hani benim beklentimde bu vardı ama böyle bir şey oldu ve şaşırdım diyebileceğiniz durumların olabileceğini de gösterir tabii ki bizlere. Burada bir su yolunun olması ruhsal temizlenmenin ya da duygusal bir arınmanın işareti olabilir sevgili yaylar. Yani burada siz artık bir arınıyorsunuz. E, ruhsal bir temizlenme yaşıyorsunuz ve bunlar da güzel bir işaret olarak görülmüş su yolunun olması. İşte Ağustos ayında e, bazı yani Ağustos ayı boyunca bazı insanlarla belki arandaki ilişkileri ya da yollarını ayırabileceğin durumların olabileceğini söyleyebilirim. Ya da hayatından çıkaracağın kişileri derinlemesine düşünüp bir anda çıkarabilirsin arkadaşlar. Bu dönem senin artık hani eleme e, döneminde olduğun bir durum olacaktır ki artık hani kimin dost kimin düşman olduğuna daha net bir şekilde karar verebilesin. Ve bir de arkadaşlar kutlama yapacaksınız ama bu kutlamayı aile içi yakın arkadaşlarınızla birlikte yapacağınız bir kutlama olabilir. Sevindirici haberler, sevinçli haberler alacak ve kutlamaya başlayacaksınız arkadaşım. Burada arkadaşlar anı yazısı yazılı. Anı yazısının olması Geçmişte takılı kaldığınız bazı durumlarda e, atlayamadığınız mevzu var. Ara ara aklınıza gelen, ara ara e, takıldığınız bazı mevzularda nasıl bir çıkış sergileyebileceğiniz e, durumlar sizi zorluyor olabilir. Ya da son zamanlarda işte geçmişte yaşadığınız güzel anıları yad etmek, birlikteyken, topluluk içerisindeyken anlatmak size iyi gelebilecek bir durumda olabilir tabii ki. Parasal konulara biraz daha dikkat edin çünkü para hanenizde hafif bir kabarmalar var arkadaşlar. Ve de e, bunların olması yani sanki hiç beklemediğim bir yerden işte gelecek bir kazanç ya da kısmet söz konusu olabilir ve burada aslında bir şans bu ay senin için yazılmış gibi bir durum var. Böyle bir durum olabilir. Özellikle bak özellikle on iki yirmi Ağustos arası talih yıldızının parladığı bir durum olabilir. O yüzden sevgili yaylar parasal konularda Ağustos on iki ve yirmi aralığına biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Ee, ama şöyle de bir durum var. Yani para konularında da kurnaz insanlara dikkat et. Çünkü o para birikintisi, para hanenin yanında bir tilkinin olması burada kurnaz insanlarla mücadele ediyor olabilir. Birileri sizi borcum var, derdim var diyerek kandırıp paranızı uzun vadede vermek istemiyor olabilir. Belki satışlarda yapacağınız yerde size ölü bir satış yapmaya çalışan kişiler olabilir. Aman dikkatli olun. Ağustos ayının e, parasal konularına biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Ani harcamalardan da lütfen kaçınmaya çalışın. Ve bir de arkadaşlar burada güneş gibi parlıyorsunuz. Çok güzel çünkü güneş gibi bir parlamanız bir aslan burcu, aslan ya da koç burcuyla alakalı konular gündeminize gelebilir. Özellikle aslan burcuyla iletişiminizde parlama, nasipli kısmetli bir iletişimin olabileceğini de gösterir. Böyle bir durumda olabileceğini söyleyebilirim sevgili Yay burcu. Şimdi bir de tabağıma bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli sevgili yaylar. Vermiş olduğunuz desteklerde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz ve başkalarının beni e, görebilmesi, tanıyabilmesi için sizlerden sadece böyle bir destek bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bakalım şöyle tabağımızı da kontrol etmenizi istiyorum. Tabağa da şöyle odaklandıysanız eğer hemen onun da yorumunu yapalım isterseniz. İki tane büyük bir sütun var arkadaşlar. Sütunun üzerinde çeşitli semboller ve yazılar var. Sanki böyle dikili taş ya da işte Mısır e, tabletleri, işte bilmem ne şeyleri gibi böyle değişik değişik sembollerin olduğu iki farklı sütun ve ortadan açılan bir kapı. Kapının içerisinde isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı, Fransa'nın F'si, Giresun'un G'si, bu harflerden bir tanesi eğer varsa sağlam zeminlerde ilerleyeceğiniz bir yolculuğun olduğu ve bu yolculuğa tek başınıza çıktığınızı, hayatınızda derinlemesine kökten değiştirdiğiniz şeylerde kaderime boyun eğmiyorum ve ben kadersel çizgiyi değiştirerek hayatıma daha aydınlatılmış bir yolda ilerlemem gerektiği, daha sağlam zeminlerde ve uzun vadede yapacağım şeylerle alakalı olabilmek için böyle bir sürecin içerisine kendimi atıyorum dediğin durumlar var sevgili Yay burcu. Ve şöyle söylemem gerekir ki aklındaki soru işaretlerine destekçi bazı cevaplar bulduğun durumlar var ve burada çok yorgun bir insan görüyorum. Yorgun bir insana enerji vermek için uğraşacağın durumlar olabilir. Yorgun, bitkin, böyle kendince bitap olmuş bir insan olabilir. Bu konuda birilerine yardım etmek, birilerine destek vermek senin için kıymetli bir durum olacaktır. Sevdiğin, saydığın insanlar olacaktır. Timsahlara dikkat et çünkü yüzüne gülüp arkandan konuşmayı seven bazı insanlar var. Bunlar da düşmanlıkları e, getirebilen insanlar. Kendi içinde siz, e, kendi içinde sizlere düşman olmuş kişi olacaktır ama ilerleyen zamanlarda kendini belli edecek. İletişimde bazı gerginlikler yaşayabileceğin durumlar olabilir sevgili e, yaylar. Burada Ağustos ortasında ya da Ağustos'un e, sonlarına doğru aile içinde veya iş yerlerinde ufak çaplı bir tartışmalar yaşanılabilir. Böyle insanlarla aranda setler kurulabilir. Buna dikkat edin çünkü duygularını direkt söylemek yerine belki de biraz zamana yayarak konuşmak senin için faydalı olacak bir süreç olabilir. O yüzden bu konuda biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum sevgili Yay burcu. Senin için çok önemli bir süreç olabileceği gibi aynı zamanda güzel bir durum var. Kollarını yukarıya doğru açtığını ve etrafta e, döndüğünü görüyorum arkadaşlar. Burada kollarını yukarıya açman ilahi bir adalet ya da ilahi düzlemde beklediğin e, cevaplar olabilir. Burada e, dua ettiğin durumlar olabilir. Kendini Ağustos ayında daha fazla mistik konularla ilgilendiğin mevzuların olabileceğini de gösteriyor tabii ki. Şöyle söyleyeyim, bıyık görüyorum arkadaşlar. Bıyık çok belirgin bir şekilde eril bir enerjiden destek gelebileceği bir durum var. Ee, bu gibi mevzular. Bir de omuriliğinize dikkat edin. Ee, omurilik, boyun düzleşmesi, işte fıtık gibi şeyler ya da omurilik ağrısı gibi konular olabilir. Dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. İçi boşaltılmış bir bal kabağının olması size tatlı haber gibi gösterilen bazı haberler olabilir. Yani işi e, goy goyuna vuran haberler e, ya da tamamıyla değiştirilmiş, aslında içi boş olan haberleri size çok önemliymiş gibi anlatan insanlar olacaktır. Bunlara inanmayın sevgili dostlarım.
Anlattıklarıyla yaşanılan şey birbirinden çok bağımsız bir şekilde ilerliyor. Onu da söylemek istiyorum tabii ki. Ve şöyle bir de e, isterseniz kartlarımla devam edelim bakalım. Kartlar bana neler söyleyecek, onun da yorumlamasını sizin için yapmak istiyorum. Ve şöyle kartlarımı karıştırıyorum. İnşallah güzel şeyler olsun diyelim. Güzellikler sizleri bulsun. Ve şöyle ne diyor kartlarımızda? Değişim rüzgarları üzerinize esiyor ve durumların farklı bir açıdan bakmaya ne dersin diyor kartımız. Artık hani değişik o şeyler dedik ya, hani böyle iki sütun var, arasından geçiyorsun, kadersel şeyleri ele alıyorsun. Gerçekten hani bu durum artık olaylara farklı bir perspektiften baktığın durumlar olacaktır ki burada bir değişimin söz konusu olduğu gibi durumlara farklı açıdan bakarak hayatında e, değişim rüzgarları estirdiğin durumlar olacaktır tabii ki. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aş- aşmaya yol açacaktır. Bilgi öğrendikçe e, öğretici olmaya niyet ettiğin durumlar var arkadaşım. Yani burada sen öğretici bir vasıftasın ve öğrendiğimi öğretiyorum. Biliyorum neyin nasıl yapılması gerektiği konusunda bilgilerim var ve küllerinden yeniden doğduğun durumlarda olacaktır. Yeter ki inanç maskeni düşürme. Çünkü kendini inançların e, boğucu sınırlarına hapsetmediğinde e, yeni inançlarla yeni şeylere açık olduğun yerde hayatında çok önemli bir dönüşümün olduğu bir durum olacaktır. Kendini bulacaksın sevgili dostum. Korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun. Bazen yapacağın planlamalarda kararsız kalman seni böyle bir irite ediyor ya da korkutuyor olabilir. Korkmana gerek bir şey yok. Bence hani bir an önce e, korkularını yere, yenerek üzerine gittiğin takdirde ve ben bunu yapacağım dediğin takdirde her şeyin üstesinden gelebilecek kadar gerçekten mükemmel bir kişi olduğunu bilmen lazım. Kendine bunu e, yansıttığında her şey senin için daha farklı olur sevgili Yay burcu. O yüzden yapman gereken şeylerden bir tanesi de bu zaten. Korkunun üzerine üzerine gitmek. Hadi bakalım şöyle bir de e, sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan bir tanesi size bir e, anahtar enerjisi verecek. Ağustos ayının enerjisini verecek. Bakalım ne gibi bir enerji var. Hissettiğiniz kartı seçin. İlk kartta başlayalım. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler, kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Bakın sizi uyarmıştık. Hani iletişimlerde aile içi ya da iş hayatıyla alakalı konularda yaşanılan zorluklar olabilir. Bu zorluklar sizi e, bazı iletişim problemlerine götürebilir. Bunlara dikkat edin demiştik. İkinci kartı seçenler içinse hedeflerine ulaştın. Çabalarını mey- çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a da teşekkür etmeyi unutma diyor sevgili yaylar. İnşallah güzel şeyler hayatınıza memnun olduğunuz alanlarda güzellikleri yaşarsınız. Üçüncü kartı seçenler içinse seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenmen lazım. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı olduğunu da unutma. Düşüncelerini serbest, düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu biraz daha zamana bırak. Zamanı bıraktığınız her şey size daha çabuk döner arkadaşlar. Bu böyledir. Yani bir süre koştuğunuz bir insanı bırakın bakalım, o bir süre sonra o sizin peşinize koşmaya başlayacak. Niye? Çünkü bir şeyden vazgeçtiğinde ya da bir şeyi unuttuğunda evren sana onu bir anda ortaya çıkarır. Ama bir şeyi çok üstelediğinde o şey önüne gelmekte zorlanır. O yüzden bırakın, bir şeyleri serbest bırakın ki o şeyler sizin için olabilsin, sizin için dönüşümlü ve güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde olsun. Unutun gitsin. Ben öyle yapıyorum. Bir kere söylerim, söyledim mi bitti arkadaşlar. Sürekli tekrarlamam, olsun olsun diye şey yapmam. Ama zamana bıraktı. Eğer çok fazla tekrarlarsam, o bir olsun diye şey yaparsam inanın e, sıkıntılar doğuyor. Gerçekten öyle. Hani bir acele ettiğim şeylerde hep böyle sıkıntılı şeyler olabiliyor. Ama e, bıraktığımda her şey daha güzellikle olmaya başlıyor. Bizler de bunu artık öğreneceğiz diyelim. Ve sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizinle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.